Süper Lig'de hedeflerinin gerisinde kalan Beşiktaş gelecek sezonun kadrosunu kurmaya şimdiden başladı. Teknik direktör İsmail yönetimindeki siyah-beyazlı takımda performansıyla dikkat çeken Ghezzal için Fransız ekibi kesenin ağzını açtı. Beşiktaş'ın 2020 yılında İngiltere Premier Lig ekibi Leicester City'den kiralık olarak transfer ettiği RACHİD GHEZZAL ortaya koyduğu performansla kısa sürede taraftarın sevgilisi olmayı başardı. Sezon başında Ghezzal'ın bonservisini 3 milyon euroya Leicester City'den alan siyah beyazlılar Cezayirli yıldızı takımın en önemli parçası olarak görüyor. Takvim'in haberine göre, Fransa Lig 1 ekibi Rennes'in Beşiktaş ile temas kurduğu ve 6 milyon euroluk teklifte bulunduğu belirtildi. Beşiktaş yönetiminin ise Rennes kulübüne, Ghezzal'ı asla satmayı düşünmüyoruz, RACHİD GHEZZAL, gelecek sezon ve ondan sonraki sezonlardaki planlamamızda en önemli oyuncularımızdan, cevabını verdi. Kara Kartal'da 2 sezonda 75 maça çıkan RACHİD GHEZZAL, 13 kez fileleri havalandırmayı başardı. Bu sezon 41 maçta forma giyen yıldız oyuncu 5 gol ve 6 asiste imza attı. Ghezzal geçen sezon ligde 8 gol ve 17 asist üreterek şampiyonlukta başrolü oynamıştı. Beşiktaş ile olan sözleşmesi 2024 yılında sona erecek olan 30 yaşındaki Ghezzal, Fransa Ligi'nde Monaco ve Lyon formalarını giydi. Güncel piyasa değeri 8 milyon euro olan Cezayirli kanat oyuncusu için şimdiye kadar 17 milyon euro bonservis bedeli ödendi.